Evet arkadaşlar, bugün size mutfağımızda yanmayan bir adet LED aydınlatma lambasının değişimini göstereceğim. Şimdi öncelikle anahtarımızı açalım. Şöyle gördüğünüz gibi iki tanesi yanıyor. Şu sondaki yanmıyor. Öncelikle yapacağımız işlem evin içindeki sigorta kutusundan bütün enerjiyi kesmek olacak. Evet, bu şekilde. Çünkü emniyet önemli. Elektrik hatayı affetmez arkadaşlar. Bu işlem için de bize bir adet kontrol kalemi gerekli. Şöyle telefonumuzu koyalım. Evet. Bunu şimdi sökerken şuradan hafiften açıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi bu zaten bantlı. Bu bantı açıyoruz arkadaşlar. Buradan çıkaracağız. Enerjiyi kontrol ediyoruz her ihtimale karşı. Şarteli kapattık ama gördüğünüz gibi şu anda enerji yok. Emniyet için bunu kontrol etmeniz gerekiyor mutlaka. Acele etmeden dediğim gibi. Evet, bunu da çıkarttıktan sonra bu bizim eski ledimiz. Gördüğünüz gibi. Yeni ledimiz de burada. Evet. Şimdi bunu alıyoruz. Ucunu da şöyle bıçağından eğer yeterli gelmezse şöyle hafiften açıyoruz zarar vermeden metaline. Bir adet elektrik bandımız yanımızda. Evet, şöyle çıkalım yukarıya. Bunu şöyle ucunu önce düzleyin arkadaşlar. Sargı. Şunu tutup herhangi birine bağlıyorsunuz. Hiç önemli değil. Yani hangisinin diye bir şey söz konusu değil kesinlikle. Çünkü biri faz biri nötr. 220 ile çalışan bir lamba bu. Bunu sardıktan sonra güzel bandımızı alıyoruz. Güzelce bunu bantla sarıyoruz arkadaşlar. En önemli şey. Bunu evde kendiniz de çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Buna sebep dışarıdan bir elektrikçi çağırmanıza hiç mi hiç gerek yok. Gördüğünüz gibi bunu şimdi sardık. Önemli olan bunda dışarıya elektrik kablosu, bakırı temas etmemesi. Şöyle bir şey de yine yapın. Bir parça koparın. Ağız kısmına. Şu şekilde dolayın. Her ihtimale karşı. Ben iyi sardım da siz düzgün yapın diye diyorum. Şu şekilde. Evet. Şimdi diğerini de bağlayacağız.
Evet, şöyle saralım birbirine. Getirip. Evet. Gördüğünüz gibi şu anda bantlama işlemi de gerçekleştirdik. Bunu yerine takarken arkadaşlar öncelikle şunu düzgün bir şekilde alçıpanın iç kısmına doğru şöyle uzatın. Sonra şunun şu bir köşesini, turuncu gelen yerlerin, yayların bir köşesini şöyle kastırıp taktıktan sonra diğer tarafını da şöyle elle hafiften şöyle bastırdığınızda bu yerine oturmuş oluyor. Evet, şimdi gördüğünüz gibi taktık yerine. Şimdi gidelim bizim evimizin sigortasını açalım hepsini. Evet. Sonra anahtarımızı buradan açıp, evet, şu anda gördüğünüz gibi ledimiz yandı üçü de. Umarım faydalı bir video olmuştur. Dediğim gibi siz de bu ürünü 39 TL zaten gördüğünüz gibi. Şeyde de bulunuyor. 1 milyoncuda da bulabilirsiniz. Dediğim gibi şu dış çapı arkadaşlar. Yani gerekirse yerindekini sökün. Elinizde beraber gidin malzeme alacağınız yere. Şunun dış çapı önemli. Ve şuradaki şu turuncu yayların birbirine oturması önemli. Umarım faydalı bir video olmuştur.